Ruşan Çakır ve Göksel Göksu ile işte bu açıklamaların ne anlama geldiğini konuşacağım. Göksel Göksu seninle başlayayım. İzledik. Sen bu açıklamada aday mı değil mi? Ee, bir sonuca varabiliyor musun? Ne Elbette. Aslına bakarsan ben adayım demeden çok net bir dille e, Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday olduğunu bugün açıkladı. Ben adayım demedim diyemezdi zaten. E, çünkü şöyle bir baktığımız zaman e, izleyicilerimiz de net bir şekilde hatırlayacaktır. Hiç e, Türkiye'de e, siyasi tarihler Tarihte siz çıkıp da birinin ben adayım ol, olacağım adayım dediğini duydunuz mu? Bunu parti genel başkanları açıklar. Yani CHP'de e, adaylar belirlenecek, e, belirlenen adayları da Kemal Kılıçdaroğlu'nun ağzından duyacağız. Biz İstanbul, Ankara ve İzmir'le e, metropol kentler bu üç önemli kentin belediye başkan adaylarını açıklayacak olan isim de e, Kemal Kılıçdaroğlu'dur CHP açısından. Keza aynı şekilde e, Ak Parti. Açısından Açısından da yine aynı şekilde e, işliyor bu süreç. Zaten soru-cevap bölümünde e, dikkat ederseniz, e, sanıyorum Yavuz Oğhan aday olduğunuzu açıkladınız dediğinde ben aday oldum e, demedim yola çıkıyorum yola çıktım dedim dedi. Ama hemen şunu da ekledi ben parti disiplinini ve parti süreçlerini iyi bilen biriyim dedi. Yani e, parti disiplini açısından da parti süreci açısından da bugün e, Ekrem İmamoğlu'nun çık da kamuoyunun önünde ben İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayıyım demesi zaten pek çok açıdan doğru olmazdı. Ancak net bir dille hem İstanbul'a aday olduğunu hem de nasıl bir vizyonla aday olduğunu hem de hedeflerini aslında çıkıp anlatmış oldu Ekrem İmamoğlu. Ruşan Çakır 22 Haziran'da yine Göksel Göksu ile birlikte e, İstanbul Belediye Başkanı olduğu e, gün 22 Haziran 4 yıl öncesi tabii. E, 4. yılını kutladı e, Ekrem İmamoğlu ve yine bir sunum yaptı. E, siz de beraber izlemiştiniz. Bir fark gördün mü bugünle o gün arasındaki? Tabii çok fark var çünkü 22 e, o zaman seçim ilgisi daha çok tazeydi ve Ekrem İmamoğlu değişim diyordu dönüşüm diyordu. E, demeye başlamıştı. Orada e, kamuoyunun karşısına ve biz gazetecilerin karşısına bunu savundu. Aradan geçen zaman içerisinde yaklaşık iki ay geçti. Bir adım ilerlemedi CHP. E, ve bugün aslında onu gördük. Yani şöyle normal şartlarda bugün Ekrem İmamoğlu'nun CHP konusunda çok fazla bir şey konuşmaması gerekirdi. Ama... Sorular üzerinde de söylediği gibi daha kurultay tarihi bile belli olmayan bir parti söz konusu. Kimin aday olacağı belli değil. Kılıçdaroğlu aday olup olmayacak belli değil vesaire. Ve hiçbir şey yok. Ekrem ee, İmamoğlu'nun özellikle seçim ilgisi üzerine söyledikleri çok çarpıcıydı. Özür diledi. Ve bununla yüzleşmemek seçmene yapılan bir şeydir, saygısızlıktır falan dedi. Aslında bu çok ciddi bir CHP tepkisiydi. CHP yönelik tepkiydi. Dolayısıyla burada artık boşa vakit kaybetmiş olan bir CHP Türkiye ve Ekrem İmamoğlu'nun son bir çıkışla CHP'de hala bir şeylerin e, değişebileceğini dire getirdiği bir yer oldu. E, ama onun dışında Türkiye vizyonunu daha net anlattı. Gazete yazısında yazdığı şeyi İstanbul üzerinden bence fena anlatmadı. Oradan İstanbul'u kazanmak Türkiye'yi kazanmaktır dedikten sonra aslında orada şunu gördük. Tarifi şu: Kendisi İstanbul üzerinden Türkiye'ye talipti. Onu gösterdi. Aslında e, dile getirdiği şey bir anlamda açıktı. Yani tüm Türkiye'yi yönetmeye talip birisi gibi. Çıktı ama sonra biraz daha tekrar değiniriz. Tekrar CHP olayına geldi ve orada <laughs> e, yine kendi kendini sınırladı. <laughs> Son soru ve bununla ilgili bir soruydu. Sen sordun az sonra geleceğiz ama Göksel'e bir soru daha sormak istiyorum. Ee, yani şimdi önümüzde yerel seçimler var. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu İmamoğlu'da ee, sen adayım demeden aday olduğunu açıkladı dedin. Sence yerel seçimlerle ilgili nasıl bir iddia koydu? Ee, neler söyledi kamuoyuna? Şimdi aslında şöyle bir fotoğraf var. Ruşen de katılacaktır diye tahmin ediyorum bana. Bir ülke profili çizerek başladı konuşmasına. O ülke profilinden yerel olarak İstanbul'a geldi. İstanbul seçimlerine geldi kazanamayız, kaybedemeyiz dedi. CHP kaybedemez dedi. Bu konuda yani böyle bir lüksü yok CHP'nin dedi. <laughs> Kaybedilmemesi konusundaki kararlılığını çok net bir dille ifade etti. Oradan az önce de dinledik zaten bir ittifaktan söz etti. Bunun siyasi partilerle olan ittifakın yanı sıra toplumsal tabandaki bir ittifaktan da söz etti aynı şekilde. İstanbul gönüllülerinin adını zikretti. İstanbul gönüllüleri biliyoruz ki biz her seçim dönemin de, e, özel olarak çalışan bir seçim ordusu gibi gönüllülerden oluşan e, bir ekip onları da katarak işin içine söyledi fakat sonra yeniden İstanbul'un dışına çıkıp e, sadece İstanbul değil Türkiye'nin pek çok yerinde, başta metropoller olmak üzere bütün e, kentlerdeki iddianın altını çizdi. Yani bu kentleri alacağız, almalıyız filan değil, alacağız dedi çok net bir dille. Sadece büyük kentleri almakta kalmayacağız, belediye meclislerini de alacağız dedi. Bunların hepsi bir kararlılık ifadesiydi. Ama dönüp dolaşıp bunu getirdi gene bir dönüşüm noktasına gereken değişim ve dönüşümün yapılması halinde diye bir noktaya bağladı sonra da dedi ki Trabzon İstanbul'dan Trabzon'a diyerek pek çok şey kentin adını saydı ee, şu anda göreve kadroların hazır olduğunu söyledi sadece önlerinin açılmalarının beklendiğini söyledi şimdi burada bir durmak lazım bu ne demek eee Türkiye'nin dört bir yanında kadrolar var. E, bunların her biri görevi açık. Ama önleri tıkalı. Bunların önünün açılması lazım. Burada aslında e, biraz da öyle zannediyorum ki bilmiyorum sen katılır mısın Ruşen? E, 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 Ekrem e. İmamoğlu'nun elini güçlendiren bir şey var. O da sürmekte olan bir e, kongre e, süreci var. O kongre sürecinde yavaş yavaş sonuçlar gelmeye başladı. Ben İstanbul'u mesela biliyorum en azından. Bu son hafta yapılanla birlikte 17 ilçede ilçe seçim kongreleri tamamlandı ve değişimciler e, delegelerin üçte ikisini şu anda almış durumdalar. E, diğer illerde de böyle bir dağılım var. Yani e, göreve hazır kadrolar derken büyük ihtimalle bu ta, partinin tabanındaki değişime yatkın, değişimden yana tavır koyan delegelerin sayısındaki artıştan söz ediyor ve biraz da ona güvenerek e, İstanbul'dan başlayarak tüm Türkiye'ye sesleniyor ve Türkiye'nin pek çok noktasında e, iddialı olduğu olduklarını söylüyor. Bu ittifak da çok önemli. Kadrolar da çok önemli. Son bir şey söyleyerek istersen tamamlamak istiyorum. Ee, Kılıçdaroğlu Kılıçdaroğlu'na dolayısıyla bu mesajlar üzerinden bir kere daha seslendi. Yine bir soru cevaptı o da. Soru, bir soru üzerine dedi ki ben daha önce Sayın Genel Başkan'a Kılıçdaroğlu'na dört kez söyledim bugün de söylüyorum bugüne kadar hiçbir göreve talip olmadım genel başkanlığa talip olmadım koltuk. ama koltuk peşinde Hı. olmadım ama gelin bu değişim ve dönüşüm sürecinin liderliğini siz yapın dedim bugün de diyorum dedi. yani yeniden Kılıçdaroğlu'na attı pası belki oradan <laughs> Ru Ruşen'in <laughs> söyleyecekleri vardır ee, şimdi bu ee, bir şey, önce senin ee, sorunu izleyelim? Yani bir şeyler söyler o, misin? Öyle bir e, husus var. Dönüp dolaşıp iş kılıçları oldu bitiyor. Şimdi Göksel diyor ya kongrelerde bayağı Burada şey, tam bu noktada bir şey tabii. söyleyeyim. Bir izleyicimiz diyor ki İmamoğlu partiyi değiştirmek yerine partiye teslim olmuş oldu diyor. Bu kadar net mi siz? Yok. O kadarı fazla. Yani <laughs> o kadarı fazla. Ama e, yani o mesele evet hayati bir mesele. Benim zaten sorduğum soru da orada sormaya çalıştığım <laughs> soru da e, birazcık öyleydi. E, evet öyle bir aşmazı var. Bir yani. izleyelim istersen Tabii. bir bakalım ne söylemiş İmamoğlu. Ee, bir Ruşen Bey ve bilmiyorum ya da evet. Ee, öncelikle Murat Yetkin bizi uzaktan taciz ediyor ama şimdi ona cevap verdiniz. Niye aday olduğunu olup olmadığını sormuyorsunuz diye. Bunun bir başka bir mesele olduğunu cevabını verdiniz. Onun için ben şunu söylemek istiyorum. Gazete Oksijen'deki yazınızı okuduğumda onunla ilgili de bir değerlendirme yaptım. Belki görmüşsünüzdür. Önce bir Ekrem İmamoğlu görüyoruz. Türkiye üzerine hatta dünya üzerine konuşan sonra Ekrem İmamoğlu CHP konuşmaya başlayınca olay birden değişiyor. Bugün de açıkçası böyle oldu ben, benim açımdan. Ve e, önce başka bir şeyden bahsettiniz. İstanbul'dan, Türkiye'den bahsettiniz. Türkiye'yi kazanmaktan bahsettiniz. Ama dönüp dolaşıp iş tekrar CHP değişecek mi, değişecek mi meselesine geldi. Ve zaten sorularında büyük bir kısmı bu oldu. Yani şöyle bir bilmiyorum ama e, olayın CHP tartışmanın sizi sınırladığını düşünmüyor musunuz? Ya da birileri size bunu söylüyor mu? Yani e, daha genel bir şey konuşan, tüm Türkiye'ye seslenen bir Ekrem İmamoğlu ile başlayıp sonra CHP'nin değişimi dönüşümü için bir takım çağrılar yapan bir Ekrem İmamoğlu var ve çok da basit bir soru var. Değişim dönüşüm olmazsa ne olacak sorusu var. Ama ilk söylediğiniz çıkışlarla sonraki geldiğiniz yer arasında bence bir fark var. Ve bu farkın e, geçen burada yaptığımız toplantıda da yine size sorular sorduk. O zamandan bu zamana kadar geçildiği zaman tüm Türkiye'nin merak ettiği Ekrem İmamoğlu ile CHP'lilerin merak ettiği Ekrem İmamoğlu arasında bir fark olduğunu düşünmüyor musunuz? Anlatabildim mi? <laughs> Peki şöyle tabii bu kadar uzun sorun elbette uzun ve bir programlık cevabı var. Ee, ama hani şunu söyleyeyim kısaca. E, e, ben bir bütüne e, önce parça parça bakmalı ve sonra bütünleştirmek zorunda olan bir insan olmalıyım. E, bu e, puzzle'ın parçalarından birisi de elbette ki benim partim. E, onu yok sayamam e, ama benim e, elbette ki e, büyük hayallerim var ülkem adına. Her bireyin olduğu gibi ülkemin gelecek tahayyülü var. E, dünyadaki konum var hatta dünya ile ilgili düşüncelerim var. Ama ekonomik ama sosyolojik ama iklim ama başka hususlarda. Bu bağlamda e, hem geniş bakabilen hem de dar alanda Partimle ilgili süreçleri analiz edebilme e, gücüne sahibim, birikime sahibim. Buralardan da geri durmam ama büyük fotoğrafı da asla ıskalamam. Yani e, asla kaçak güreşmem, meselenin hiçbirinden kaçmam. Doğruları söylerim ve doğruları yakalama çabası içerisinde olurum. Bunlardan biri de Cumhuriyet Halk Partisi, elbette ki İstanbul, elbette ki Türkiye, elbette ki dünya. Beni hep böyle göreceksiniz. Ee, i̇nşallah çok güzel günlerde bir arada olmak dileğiyle hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Ben ikinci kez dinleyince şimdi sana şöyle bir soru soracaktım. <laughs> ee, yanıt alabildiğini düşünüyor musun diye kesinlikle. soracaktım ama ben de kesinlikle yanıt aldım şu anda. İkinci şimdi kez daha net şöyle aldım. şöyle bir şey oldu. Birincisi sizin kırmızılarınızın yanında ben de o kırmızı gömlekle çıksaymışım <laughs> daha iyi olabilirmiş. Ee, i̇kincisi e, bazıları Mecbu makale gibi soru tabii kimse anlamaz demiş ama uzattığımı farkındayım. Ben Bence senin sorun da anlaşılmış, cevap da anlaşılmış. Ben şimdi tekrar uzattığımı dinledim. farkındayım. Hatta bir yerde izlerken ya burada kesseymişim daha iyi olurmuş dedim. Neyse bazen öyle ayarı kaçırdığımız oluyor. Ekrem İmamoğlu soruyu ne dediğime çok net ya yani zaten açıktı. Yani niye kendinizi CHP ile sınırlıyorsunuz? Hı hı. Sizi bir Türkiye merak ediyor bir de CHP'liler merak ediyor. Türkiye'nin merak ettiği Ekrem İmamoğlu daha heyecan verici ve daha ilginçken CHP'nin yine değişim, dönüşüm, kaç aday, kaç delege vesaire meselesine orada mesela sorular vardı. Yok işte Kılıçdaroğlu size şu mesajı yollamış, bu mesajı yollamış falan. Onlar öldürüyor. Halbuki Ekrem İmamoğlu'nun hem yazısında hem de bugünkü Türkiye vizyonu ve dünya vizyonu aslında bir şey yani Türkiye'ye hitap ediyor. Bak ne dedi? Ben aslında rakibimin kim olduğunu biliyorum dedi. Ekrem İmamoğlu'nun rakibi Erdoğan. Ama basın toplantısının özellikle son dönemini yani son bölümünü izlediğiniz zaman Ekrem İmamoğlu sanki Kılıçdaroğlu'nun rakibi gibi çıkıyor. Ve o da buna imkan sağlayan bir şakım şeyler söylüyor. Bence e, bana göre e, gereksiz yere CHP'yi fazla taktığı kanısındayız. Oysa talip bile değil o göreve. Şu evet. anda. <laughs> Hayır. İzleyicilerimiz diyor ki bakın medyaskopa yani gelsin Yani genel başkanlığa diyordu. talip değil. Medyaskopa gelsin diyor. Zaten evet. öyle bir. Davet etmek Evet yani diyor. bir program dedi. Umarım öyle bir şey olur. E, konuşuruz ama yani olay o. Dönüp dolaşıp buraya geliyor. Birazdan Burak Bilgehan da bağlanacak. Hı -hı. Burak da benzer şeyleri Hı -hı. söylüyor. Yani şöyle bir şey var. Ekrem İmamoğlu Tamam şu anda tekrar İstanbul'a talip ama hep ne anlattı bize İstanbul'dan Türkiye, İstanbul'dan Türkiye, İstanbul'u kazanmak, Türkiye'yi kazanmak. Çok özür dilerim, Avru parantez açayım. Zaten onu anlatırken de o mühür meselesi İstanbul'la mühürlemek diye algılandı. Pek çok yer manşete taşıdı ama önce İstanbul'u Türkiye ile mühürledi. Sonra kendini İstanbul'a mühürleyerek İstanbul'u merdiven basamağı yaptı. Tabii canım, yani kesin. İstanbul üzerinden Türkiye'ye mühürledi. Aslında yeni mühürledi. bir Recep evet. Tayyip Erdoğan profilini çizdi konuşman ilk bölümünde o vardı. Ben İstanbul'a aldım ve şimdi Türkiye'ye talibimi bu açıklıkta olmasa bile söylemişti. Ama sonra iş CHP'ye gelince ve de meslektaşlarımız da hep kongre ne olacak bilmem ne olacak özgür özel mi bilmem ne mi meselesine gelince yok Kılıçdaroğlu ile kaç kere konuştunuz vesaire meselesine gelince bütün o vizyon toplumsal <laughs> e, ittifak vesaire meseleleri gürültüye gidiyor. Ve bu da İmamoğlu'nu yani kendisi de anladı. Büyük ben, fotoğrafı asla askalamam dedi. Efendim? Büyük fotoğrafı asla askalamam dedi. Büyük fotoğrafı dedi. Evet. asla askalamam Farkındayım dedi. Farkındayım diyor evet, yani. Biliyorum. Sana. Evet çok güzel ama işte büyük fotoğrafı asla askalamıyorsun da hep konuşuyoruz Yani bu günde öyle oldu. Şimdi herkes CHP sordu. Ben de sonuçta CHP sordum yani yani hı hı. CHP sormak istemeyerek CHP sordum. Çünkü öyle bir alanda gidiyor. Çünkü o ilk andan itibaren dile getirdiği değişim lafı var ya aslında Ekrem İmamoğlu orada CHP'nin gündemini belirledi ama kendisini sınırladı. CHP'nin değişimine endeksledi kendi geleceğini. Hı, hı Yani böyle bir mesele var. Ben orada demeye çalıştım ya, demeye çalıştım. Hı hı. Ya değişim dönüşüm olmazsa ne olacak? Hı hı. Ya bu çok CP'de mümkün. CHP'de değişim olmazsa siz kaldınız. Yani zaten Kılıçdaroğlu ne dedi? Biz değişmeyiz dedi. yenilenir dedi. Sadece o değil bir de orada söylediği bir başka cümle de önemli. O dönüşüm ve değişim olmazsa dedi yenilginin, seçim yenilgisinin hayal, önden doğan hayal kırıklığının kalıcı hale gelmesi riski var dedi ki belki de aslında herkesin siyasi geleceğinden daha önemli bir şey evet. bu. Peki. Peki. Size veda edelim. Burak Bilgehan Özpekle devam edeceğim. Ekrem Bey Cumhurbaşkanı olmak için CHP Genel Başkanı olması Ekrem Bey'in Cumhurbaşkanı olması olmak için CHP Genel Başkanı olması gerekmiyor demiş bir izleyicimiz. Bir izleyicimiz de demiş ki önce İstanbul alıp sonra CHP'nin başına geçmek istiyor. Bence hiç geçmek istemiyor. doğrudan Cumhurbaşkanı. Şu anda TDF Türkiye'yi kestirmek yani. O da olabilir ya da İstanbul'u aldıktan sonra Cumhurbaşkanlığına Cumhurbaşkanı olması için ne gerekiyorsa onu yapacak bence yani ama temel evet. hedefi e, Türkiye. Bir de bir yerde hatta şey dedi biliyorsunuz hani bu sistem artık referandum gibi oldu. Evet evet. Başkanlık sistemi evet. devam edeceğini de evet. kabullenmiş gibi oldu. Artık kimse güçlendirilmiş parlamenter sistem falan demiyor. Dolayısıyla. Ekrem Şu İmamoğlu geleceğin başkanı oldu. Bir olmak de yerel seçimleri aslında genel seçimlerindeki yenilginin rövanşı olarak da tabii. görüyor. tabii. Yani o, o çok önemli. Evet, o. Aydın Selcan geçtiğimiz yayında yani aslında bu sisteme şimdi liderlik tartışması da yaptık hem sen Ali Aydıncıoğlu ile yaptığın Ekrem İmamoğlu'nun oksijendeki makalesinde de güçlü lider güçlü demokrasi vurgusu vardı. Geçtiğimiz günlerde Aydın Sercanle genelde dış politika konuşuruz ama iç politika konuşmuştuk. O da şöyle diyor yani aslında sisteme bakıldığında kim gelirse gelsin ikinci Erdoğan elindeki güçlere şimdi Ekrem İmamoğlu ikinci Erdoğan onun adaylığını istemeyenler hep e, bunu ön plana çıkardılar. Yani sistem sonuçta bunu öngörüyor. Yani şimdi, gelen kişi ikinci Erdoğan olacak ama siyaseten Ekrem İmamoğlu'na ikinci Erdoğan olacak demek büyük haksızlık olur diyor. Şimdi e, şöyle bir şey bu var sistem ama. kalıcı olursa mecburen e, hani dünkü AKP'nin 22 yılı yayınında izleyicilerle yaptığım yayında şöyle bir şey çıktı e, tartıştıkça 22 yılın özetine bakıldığı zaman Erdoğan'ın karşısına bir rakip çıkmadı. Yani Ekmelettin İhsanoğlu da değildi, Muharrem İnce de değildi ve galiba Kemal Kılıçdaroğlu da değildi bunu gördüm. Yani bunların hiçbirisi bir liderlik olarak Erdoğan'ın karşısına çıkmadı. Şimdi Ekrem İmamoğlu'nun böyle bir potansiyeli var. Olur olmaz ayrı bir şey ama Ekrem İmamoğlu Erdoğan'a karşı ilk defa bu son 21 yılda bir rakip olabilir ya da bir başkası ama şu... Bu bunun tarihini İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı olduğu andan itibaren mi alıyorsun peki? Ya yani belli bir aşamadan sonra kazandığı andan, ikinci kez kazandığı Hı -hı. andan itibaren hep bunu Bence konuşmaya de, başladık. Bence milat ikinci ben, kez evet. kazanıyor olmuşum. Bu ne hep bir şekilde konuşmaya başladık. Hı -hı. Şimdi ikinci Erdoğan olmasa bile Erdoğan'a karşı ilk ciddi rakip olabilir çünkü bir lider olarak çıkabilir. Daha öncekilerin hepsi Cumhurbaşkanı adayı olarak ya da genel başkan olarak çıktılar. Deniz Baykal mesela CHP ana muhalefet lideri olarak çıktı. İktidara hiçbir zaman alternatif olarak göremedik Deniz Baykal'ı. Kılıçdaroğlu olacakmış gibi oldu o da olmadı. İşte Ekrem İmamoğlu'nun burada ilk defa birisi bu son 21 yılda Erdoğan'ın karşısına aday olabilir. Yani liderlik anlamında yarışabilir. İşi çok zor hele bir de bu işte CHP gibi bir prangası varken bayağı bir zor yani